Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, herkese merhaba. Cem Seymen ben. Hayattaki mutluluğun temel amacı ne olabilir acaba? Hayatın amacı ne olabilir? En doğru soru belki de bu. Mutluluğun amacını sorgulamaktansa hayatın amacının mutluluk olduğunu söylemek daha doğru bir ifade olabilir ama bana kalırsa galiba hayatın en önemli amacı mutluluğu kalıcı kılacak hareketleri yapmak, mutluluğu kalıcı kılacak hedefler koymak. Yani mutlu kalmaya çalışmak. Mutluluğu hedeflemektense mutlu kalmaya çalışmak. Bunun için de en önemli şey bence eğitim. Tercih zamanından merhaba. Tercih zamanında bugün Türkiye'nin en seçkin üniversitelerini ve hedeflerini, bu hedefleri yaparken gençleri nasıl yetiştireceklerinin hayalini konuşuyoruz aslında. Müthiş bir hayal, heyecan verici bir hayal. Çünkü eğitim dediğimiz zaman dünyanın en genç nüfusu Türkiye'de dediğimiz zaman elimizde çok büyük bir değer var, çok büyük bir kıymet var. Kaliteli üniversitelerle, kaliteli öğretim görevlileriyle, en önemlisi ne yaptığını iyi bilen, hedefi olan üniversitelerle o gençliği gerçekten değerlendirebilmek. Bugün stüdyomda çok önemli bir konuğum var. Biruni Üniversitesi'nin rektörü Sayın Profesör Doktor Adnan Yüksel. Biruni bir matematikçi, bir felsefeci, bir döneme damgasını vurmuş İslam bilim dünyasının en dikkat çekici isimlerinden bir tanesi. Bu üniversitenin ismini koyarken de eminim matematikten, felsefeden, sosyolojiden ve en önemlisi kendimizden yeni potansiyeller çıkarmak üzerine bir hedeften bahsederek koydunuz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Eksik olmayın.
İyi yayınlar diliyorum.
Üniversiteyi o kadar başarılı buluyorum ki bu uzun girişi yaptım. Çünkü Biruni'nin amacı anladığım kadarıyla ilk beşe girmekten daha ötesi. Nedir hedefiniz?
Diyebiliriz, evet. Çok teşekkür ederim. Tabii öncelikle tercih yapacak arkadaşlarımıza, gençlerimize başarılar diliyorum. En önemli hayatlarının en önemli kararını verecekler. Tabii bu karar bundan sonraki yaşantılarını belirleyecek. Dolayısıyla onların bu dönemdeki faaliyetleri önemli. Tabii üniversiteleri gezecekler, edecekler. Biz de tabii...
Ama değerli hocam size bir şey sorsam. Üniversite eğitimi sizce nedir? Gerçek anlamda bir tercih nasıl yapılır?
Evet.
Üniversite ne verir ve öğrenci o üniversiteden ne anlar? Sizin üniversite eğitiminden anladığınız şey ne?
Şimdi üniversite aslında hayatı doğru okumanın adresi. Bu çok önemli bir şey. Üniversite aslında vizyon verir. Demin söylediniz, Biz de Biruni'nin adını korken Biruni 11. yüzyıla adını vermiş bir bilim insanı, evrensel deha olarak kabul edilmiş bütün dünyadan. Onun gibi iz yapan bir üniversite bırakmak amacımız, vizyonumuz. Bu minvalde baktığınız zaman aslında üniversite hayatı doğru okumanın adresi dedik ama üniversite dediğiniz şey aslında öğrenmenin öğretildiği bir yer. Üniversite dediğiniz şey düşüncenin geliştirildiği bir yer. Üniversite dediğiniz şey aslında insanların yeteneklerinin ortaya çıkartıldığı bir yer. Üniversite dediğiniz yer aslında sosyalleşmenin merkezi. Dolayısıyla bu minvalde baktığınız zaman üniversiteler hakikaten olmazsa olmaz ve hayatın en güzel yıllarının yaşandığı, en güzel arkadaşlıkların edindiği, en böyle bilimsel olarak tabii temel bilimlerle liseye kadar geliyoruz, bir sürü bilgi alıyoruz, ediyoruz.
Çok doğru, çok doğru.
Artık kendi hayatına yatırım yapmanın yeri. Dolayısıyla bu dönemi çok iyi değerlendirmek lazım. Üniversite şu değil Cem Beyciğim. Üniversite geldiniz, ders dinlediniz. Hoca slayttan anlattı, anlatmadı önemli değil. Sonrasında eve gittiniz, ders çalıştınız. Sonra sınava girdiniz.
Evet.
Sonra da diploma aldınız. Asla böyle bir şey değil. Eğer böyle bir şey yapıyorlarsa lütfen bugünden itibaren, bak iki üniversite kurmuş biri olarak söylüyorum. Bugünden itibaren üniversite okumasın. Doğru iş hayatına atılsın. Çünkü iş hayatında da çok önemli fırsatlar var. Dolayısıyla hemen bir meslek sahibi olsun.
Fırsat var, tecrübe var, girişimcilik diye bir şey var.
Kesinlikle yani şimdi üniversite tabii ki iş bulma yeri değil.
Tabii.
Üniversite bir vizyon yeri.
Tabii. Bir kafa formasyonu yeri aslında.
Üniversite bir aslında hayata bakış yeri.
Bakış yeri.
Herkesin görmediğini görmenin öğretildiği bir yer.
Evet.
Kendi formasyonu öğretip nasıl öğreniyorum ben? Öğrenme yolları nedirdir? Yeni bilgiye mevcut bilgileri kataraktan doğru zamanda doğru işe en kısa sürede yapma yerinin öğretildiği bir yer üniversite.
Hocam ben iki fakülte mezunu birisi olarak söyleyeyim.
Onun için bu önemli.
Siz iki üniversite kurmuşsunuz. Ben de iki fakülte bitirdim. Babam benim hem eczacılık fakültesi hem de hukuk fakültesi mezunuydu. Dolayısıyla biz onun kompleksiyle büyümüş olabiliriz belki. Babamı geçmek için çabaladım ama üniversitenin bana kattığı en önemli şey ne deseniz derim ki öğrendiğim eski bilgileri yeni bilgileri öğrenirken unutmamak ve birleştirebilmek.
Kullanımı.
Unutmamayı öğrendim ben.
Üniversite aslında şöyle, öğrenme ne? Ya ezberleyerek öğrenirsiniz ya anlayarak öğrenirsiniz. Önemli olan üniversitede anlayarak öğrenme. Arkasından eğitim, yani onu pratik hayata yansıtıp o mesleğe iyi bir şekilde almak. Ama tabii her şeyi bu gelişim çağında, yani sürekli long life learning diyoruz mesela, yaşam boyu öğrenme diyoruz. Üniversite yaşam boyu öğrenmenin merkezi. Her şeyi öğrenmek mümkün değil. Her şeyi öğrenmek de gerekmez ama bir şeyle karşılaştığınız zaman onu doğru olarak yorumlamak, doğru olarak sonuca gitmek. Yani aslında üniversite eğitimi akıl yürütmenin yanında problem çözmek.
Çok doğru. Çok doğru.
Üniversite eğitimi aslında analiz yapmanın yerinde sentez de yapmak. Onun için üniversite bambaşka bir yer. Çok mutlu olacakları, çok huzur duyacakları, kendi mesleklerinde ben en iyiyim diyecekleri bir yer ama üniversite şu değil. Dersten örtük eğitim denen bir şey var. Üniversite öğrencisi üniversitede olacak.
Laboratuvara gidecek. Akademik danışmanlık alacak. Bak Türkiye'de iyi yapılmayan bir şey. Akademik danışmanlık yapamazsanız, bir üniversite yapamıyorsa o zaman bomboş yıllar demektir. Onun internetten de öğrenebilir, onu ne bileyim kitaptan da öğrenebilir. Akademik danışmanlıkla hoca bütün hayat tecrübesini çocuğa aktarmak demek. Çocuğun yeteneklerini ortaya çıkartmak demek.
Çıkartmak demek.
Eğer yetenekleri ortaya çıkartamazsak bomboş bir hayat.
Çünkü şöyle, ailelere de ben hep aynı şeyi söylüyorum hocam. Sözünü kestim, özür dilerim. Ben de çünkü bir üniversitede öğretim görevlisi olarak çalışıyorum 6-7 yıldır. Gençlerle bir aradayım. Gençlerin ne istediğini biliyorum ama aileler çocukları çok fazla bir mesleğe doğru yönlendiriyorlar. Halbuki becerilerin, yeteneklerin, hepimiz bir yetenekle, bir beceriyle doğuyoruz.
Şimdi tabii aslında bir branş seçme var, bir üniversite seçme var.
Ortaya çıkarılabilmesi önemli.
Branş seçmeye baktığınızda bir kere 3 tane şey olacak. Bir, onu seveceksiniz bakın.
Nedir onlar? Seveceksin.
Sevmediğiniz şeyde başarı asla gelmez, fark oluşturamazsınız. Bakın herkes gibi yaparsanız herkes gibi olursunuz.
Olursun.
Ama işe ruh katarsanız, heyecan katarsanız, enerji katarsanız, sevgi katarsanız fark oluşturursunuz.
Harikasınız hocam.
Dünyanın en büyük zevki de fark oluşturmak.
Gerçekten doğru. Evet.
Onun için bir, sevecek. İki, yeteneklerine uygun olacak. Adam onu baktığında hemen çözüyorsa, analitik düşüncesi varsa, soyut düşünebiliyorsa bir mimar bir başkası gibi olamaz. Mümkün mertebe yeteneklerimizi ortaya çıkartacağız. O da bir sene önemli. Yani bir sene sonra yatay geçişle başka yerlere gidebilir, ek ders alabilir, çift dal yapabilir. Onun için yetenek önemli. Üç, beklentiyi karşılayacak Cem Bey. Eğer beklentiyi karşılamıyorsa size, ya hayattaki beklentisi, ben ne yapmak istiyorum?
Kimin beklentisini hocam?
Ben iş adamı olmak istiyorum. Ben para kazanmak istiyorum. Ben devlet memuru olmak istiyorum.
Doğru.
Dolayısıyla muhakkak beklentiyi karşılayacak. Bir de kusura bakmayın iş imkanı önemli. Yani çünkü insanların çoğu maddi durumu iyi değil. Dolayısıyla bitirdiği zaman iş aslında bitirmeden hazır olacak. Nasıl hazır olacak? O da üniversitesi iyi olursa. Bakın tekrar söylüyorum. Üniversite tamam, branş seçti. Ama üniversite seçerken demin söyledim ya, üniversite bir, akredite olacak. Akredite olmayan bir üniversite olursa şartları yerine getirmiyor demektir.
Hocam bu çok, Adnan hocam çok konuşulan bir konu bu.
Akredite demek Cem Beyciğim kalite demek.
Evet, akreditasyonu biz çok konuşuyoruz, tartışıyoruz ama tam olarak akredite olmanın ne olduğunu ben anladığımızı düşünmüyorum.
Akredite, şimdi bir eğitim programı var.
Bir üniversite, evet.
Bir eğitim programı var. Bu Avrupa var, Türkiye'de var. Türkiye'de de çok hızlı ilerliyor şimdi YÖKAK'la beraber Yükseköğretim Akreditasyon Kurulu.
Evet.
Dolayısıyla bir iş yapıyorsanız onun gereğini yapmak demek akredite olmak.
Nedir akredite olmanın kriteri? Yani
Yani ne demek? İşte bir eğitim yapıyorsanız bunun ölçme değerlendirmesini iyi yapacaksınız.
Bunun program çıktılarına iyi bakacaksınız. Ders hedeflerini bileceksiniz. Yeterince hocanız olacak, yeterince ders programınız olacak, yeterince laboratuvarınız olacak. O çocuk orada yeterince o laboratuvarda kalacak. Yeterince proje yapacak, yeterince hizmet yapacak, pratik yapacak.
Evet.
Yeterince ne bileyim kalitede, yani iyi olmada mesafe kaydedecek.
Çok doğru bu.
Kalite bu demek. Dolayısıyla kalite akreditasyon var mı yok mu?
Doğru.
Biz tabii Biruni olarak onur duyuyoruz. Biz 2010'dan sonra Türkiye'de 34 üniversite kurulmuş. Biz de 2014'te kurulduk. Tek akredite kurum Biruni.
Neden biliyor musunuz? Bir üniversitenin varlığı bence bir ülkenin ekonomik gücünü göstermesi bakımından çok önemli. Neden? Üniversiteyle sanayi işbirliği olunca katma değerli üretime geçiyoruz.
Cem Beyciğim, üniversite bu demek zaten.
Yüksek teknolojiye geçiyoruz.
Üniversite bakın lise demek değil, ders dinleme yeri değil, diploma almak yeri değil.
Bravo.
Bunu dışarıda da yapabilirsiniz. Online'da, Covid döneminde online'da da yaptık ama adam hiçbir şey öğrenemedi. Göster ne diyor? Gösterirsen diyor, anlatırsan unuturum. Gösterirsen belki hatırlarım ama yaptırırsan öğrenirim diyor.
Öyle. Çünkü hissediyor.
Pratik çok önemli bir şey.
Çünkü hissediyor.
Dolayısıyla üniversiteler, Amerika'da bulunduğum yıllarda o zaman Amerika üniversitelerinin ekonomiye katkısı %40.
Tabii.
Burada bir değer veremiyoruz. Niye? Daha o seviyede değil bizim üniversiteler.
Tabii tabii.
Yani 300'e giren bir üniversitemiz yok. 200'e giren yok, 100'e giren yok.
Hocam mesela patent üretmeli üniversiteler mesela.
Dolayısıyla bunlar olmalı. Bunlar tabii ki üniversitenin teknoparkı olmalı.
Sürekli patent, buluşlar yapmalı.
Bakın Cem Bey,
Bilimsel makale sayınızı sorsam ne dersiniz bana?
üçüncü derece üniversite olmak için teknoparkınız olmuş.
Evet.
Bu ülkede vakıf üniversitelerinde yıllar önce Bilkent kurmuş, ikinciyi Biruni kurdu. Bu ne demek biliyor musunuz? Ürettiğiniz bilgiyi ekonomiye, Ar-Ge ve inovasyon yaparaktan ekonomiye katmak demek. Bizim şimdi 261 tane şirketimiz var. Ülke ekonomisine katkıda bulunuyoruz. Daha yeni işte şey yaptık, kit yaptık. Bütün laboratuvarlara satmaya başladık. Bu bir başlangıç tabii. Üniversite demek bilim üretmek demek. Üniversitenin üç görevi var aslında. Bir, eğitim, öğretim. Ama bunu akredite olarak yapacaksınız. Öyle ben eğitim yapıyorum diye piyasaya çıkmayacaksınız. Bu bir. İki, sayıyı çok yükseltmeyeceksiniz. Bak bütün dünya üniversitelere bakın, hep 8 bin, 10 bin, 7 bin, 10 bin. 10 bini geçtikten sonra sayı iyi bir eğitim üniversite hiç dünyada bulamazsınız. Bizimkiler 40 bin, 50 bin, 60 bin öğrenci alıyor. Bir tane rektör var ya, bir tane dekan var.
Hangi birine yetişsin?
Hangisine yeteceksiniz?
Hangi birine yetişsin?
Çünkü üniversite dediğiniz şey aslında birebir çocuğun yeteneğini geliştirmek demek. Ben şimdi çocuklardan söz aldım. Bizim yaklaşık 8 bin öğrencimiz var. Dedim ki bana 15 gün tatilden zaman ayıracaksınız. Ben Teknopark'ta size inovasyon öğreteceğim. Ben Teknopark'ta size Ar-Ge öğreteceğim. Ben Teknopark'ta size pire kuluçka öğreteceğim dedim. Bölüm bölüm böldüm. Şimdi çocuklar 15 gün ben de ücretsiz bir şekilde sertifika programı alıyor.
Ben şeye üzülüyorum. Bu tek...
Bu çok önemli bir şey çünkü bakış açısını değiştirmemiz lazım. Bakın Türkiye bir yerlere gelemiyorsa İş adamları sayesinde Türkiye ekonomi iyi. Üniversiteler sayesinde değil. Şimdi biraz biraz bir ivme olmaya başladı.
Tam tersi olmalı değil mi? Tabii tabii.
Çok olmalı efendim, yani üniversite inovasyon.
Ben sizin hocam Teknopark'ınıza bir kez geleceğim.
Bakın üniversite ne demek biliyor musunuz? Üniversite bilginin ve en son doğru ve en son bilginin üretildiği yerler. Bu olmadıktan sonra üniversite adını kullanmak biraz abes kaçıyor, net söylüyorum. Çünkü üniversite her kafadan, her düşünceden ama üst düşünceden insanların buluşup herkesin göremediği bir şeyi, yeni bir şeyi oluşturmak demek. Yeni bir şeyi oluşturamıyorsanız o zaman lise demek. Yani ders anlatmak lise demek. Dolayısıyla şey dediniz, yayın dediniz. Yayın çok önemli bir şey. Ben birinci, ikinci, üçüncü üniversiteleri kutluyorum. Ben 10.
Bilimsel makale sayımızın çoğalması lazım.
yılda ben 208 üniversiteden şu anda YÖK'ün açıkladığı, bu sene açıkladığı 5. sıradayım. Niye? Çünkü bilim yapmadıktan sonra, bir şey üretmedikten sonra, dünyaya satmadıktan sonra, o ürettiğiniz bilgiyi dünyayla paylaşmadıktan sonra, atıf almadıktan sonra Cem Bey bir katma değeriniz yok. Aa, üniversite levhası olabilir. Durmadan da reklam da yapabilirsiniz.
Çok doğru. Hocam son soru hakkım kaldı.
Gerçek üniversite, bakın gerçek üniversite reklam yapmaz. Bu da Türkiye'de hata.
Kesinlikle.
Çıkıyorsunuz sokağa, her taraf aa ben şuyum ben. Böyle bir şey olmaz. Biz patates satmıyoruz. Biz buzdolabı satmıyoruz.
Biz şu anda bizi izleyene bana 30 saniye içinde cevap verin hocam.
Kusura bakmayın.
Biruni Üniversitesi'ne bir öğrenci tercih ettiğinde ne bulacak, ne yaşayacak, neyle mezun olacak?
Biruni Üniversitesi'ne bir öğrenci geldiği zaman değişim yaşayacak. Nokta. Böyle geldik, böyle çıktı olacak. Anne baba diyecek ki ya öbür kardeşinden sen daha çok çalışıyorsun. Neymiş bu üniversite? Bu üniversite sana böyle bir yeni bir vizyon kattı, yeni bir Ar-Ge çalışması yaptı. Ne bileyim işte bir takım faaliyetlerle sen bambaşka bir çocuk ol. Eğitim dediğiniz şey zaten davranışı değiştirmek. Eğitim dediğiniz şey alışkanlıkları bir noktadan alıp Biruni Üniversitesi'ne geldiği zaman dizi seyretmeyecek demek son soru.
Harikasınız hocam. Çok teşekkürler ve Ar-Ge merkezine, teknoloji merkezine mutlaka geleceğim ve orada sizle çok yakın çalışma yapacağımıza hiç şüpheniz olmasın.
Muhakkak bekliyorum.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Eğitim demek, hocamın da söylediği gibi kafa yapısını değiştirmek, kendi içindeki potansiyeli açığa çıkarıp o potansiyelle ne yapacağına karar vermek.
Değişim demek.
Çünkü Türkiye gibi bir ülkede bu kadar genç varsa, bu kadar çok üniversite varsa demek ki o üniversitelerin buluş çıkarması lazım, patentlere imza atması lazım ve biraz önce sevgili Adnan Hocam söyledi, iş adamlarının değil, şirketlerin değil, öğrencilerin ve o öğrencilerin kafa yapısıyla çıkardıkları makalelerin, bilimsel makalelerin, buluşların, icatların ve patentlerin sayesinde bir ekonomi güçlenecek. Üniversite demek bu demek. Üniversite demek buluş çıkartmak, icat çıkartmak, kendisinden yeni insanlar çıkartabilmek demek. Ben Cem Seymen. Hoşça kalın.